Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Zaten az önce size birkaç tane ufak ufak kesitler çekmeye çalıştım. Bugün 18 Kasım Cumartesi günü ve tatilin bitmesine çok az kaldı. Ben de tatilde bir hafta boyunca günü gününe ders çalışmaya çalıştım. 2 gün dışında ya da 3 gün dışında gerçi. Yarın da çalışacağım. Neyse, zaten size ufak ufak kestim, çektim. <laughs> Pardon. Deneme çözdüm bugün. Şu şekilde sözel ve sayısal, hatta kitapçıklarım da burada. Bir dakika. Sayısal nerede? Heh. Burada sayısal var. Neyse. Bu şekilde bugün deneme çözdüm. Bu Tonguç'un motivasyon denemelerini almıştım. Bugün sizlerle dediğim gibi bir ders çalışma vlogu çekiyorum tatilde. Şu an saat bakayım. Saat 11 olmuş. 10'u 58 geçiyor. Ama hiç sıkıntı yok çünkü bugün aklıma bir fikir geldi. Sabahlayarak ders çalışmak istiyorum. Hazır zaten yarın okulda yok. Yarın zaten sabahlayamayacağım. Çünkü pazartesi günü öbür gün okul var. O yüzden erken yatacağım yarın. Ama bugün sabahlayıp ders çalışabiliriz bence. Çünkü bugün bayağı bir soru çözmek istiyorum. Zaten hazırda deneme 70 soruydu. Sözel 40 soru, sayısal 30 soruydu. Böyle sizlere bir tatilde sabahlayıp bir ders çalışma vlogu çekmek istiyorum. Bu arada sabahlamak derken büyük ihtimalle 5'lere 6'lara kadar dayanamam. Ama bir 2-3'e kadar dayanırız diye düşünüyorum.
Çünkü uykum gelecek büyük ihtimalle. <laughs> Neyse. Bu şekilde sizlerle bir video çekeceğim. Yine giriş çok uzun oldu. Benim videolarımda hep giriş çok uzun oluyor. <laughs> Bu arada yanlış hatırlamıyorsam en son şey çekmiştim. Sözel ve sayısal arasında ufak bir mola vermiştim. Hatta mandalina suyu sıkmıştım <laughs> kendime. En son onu çekmiştim. Sonra ben sayısalı da çözdüm. Çok güzel gelmedi sonucum ama geçen sene bu Tonguç'un yine motivasyon denemelerini almıştım. Ve gerçekten çok kötü netler yapmıştım. Bayağı yanlışım çıkmıştı. Bu sene o kadar değil. Ve ayrıca bu sene test kitaplarımda çözdüğüm testlerden daha çok doğrularım çıkıyor. Yani yanlışlarım daha az. Ve nedense bu seneki konular ben geçen seneye göre daha eğlenceli gibime geldi. Hele ki matematik konuları gerçekten benim çok hoşuma gidiyor şu an. Asal sayılar, asal çarpan bulma falan, onlar çok güzel, kümeler falan. Sadece mutlak değer konusunu çok <laughs> fazla sevmiyorum. Yani o da diğer konulara göre daha az seviyorum diyebiliriz. Yani ondan da <laughs> nefret etmiyorum tabii ki. Neyse. Ama yine de geçen seneki dediğim gibi o motivasyon denemelerine göre yine de iyi geldi sonucum. Yani o şekilde arkadaşlar. Ve bu senenin ilk denemesini çözmüş bulundum. Umarım 4 tane deneme var. Daha fazla deneme kitabı almayacağım büyük ihtimalle. Çünkü daha <laughs> 6. sınıfım. <laughs> Daha LGS öğrencisi de değilim. Bu yüzden çok fazla deneme çözmeme gerek yok. Test kitaplarım, bir tane de deneme kitabım var. Yeterli. Dediğim gibi bu senenin ilk denemesini çözmüş bulundum. Daha 3 deneme daha var. Umarım netlerim artarak devam eder diyorum. Bu arada 70 soruda bir dakika. Şöyle bakayım. Ben bunu nereye yazmıştım? 70 soruda 62 doğrum. 8 yanlışım çıkmış. 3 yanlış sözelden, 5 yanlış sayısaldan. Sayısalda beklemediğim yanlışlarım çıktı. Büyük ihtimalle matematikte işlem hatası yaptım. Mesela bir tane soru örneği göstereyim. İngilizce ve sözelde de beklemediğim yanlışlar çıktı. Olsun. <laughs> Mesela şu 3. soru matematikte. Ben C demiştim, B çıktı. Eyfel Kulesi ile alakalı bir soru. Ben C demişim, B çıktı falan. <laughs> Böyle anlamadığım yanlışlarım çıktı. Mesela şu soruyu yapamadım. <laughs> Sonra boş ilk defa matematikte evde çözdüğüm Tonguç denemelerinde ilk defa matematikte bir boş bırakmadım. Hiç boş bırakmadım. Bir boş bırakacaktım ama hiç bırakmamak istediğim için bunu da yine işaretlemiştim bir şey. Yani <laughs> sallamıştım gibi bir şey. Ama D çıktı, 10 çıktı. 3 demiştim ben.
Neyse, bir de şu son sorum kümelerle alakalı garip bir şekilde C çıktı. Sonradan baktım ama dikkat hatası yapmışım. Çünkü isminde A harfi olan öğrencilere Melisa'yı katmayı unutmuşum. Sadece baş harfi A ile olan öğrencilere almışım falan. <laughs> Neyse, bu deneme heyecanı diyoruz, stres diyoruz. Ben gerçekten evde deneme olurken okulda olduğum denemelerden daha çok stres yapıyorum. <laughs> Değişik bir şekilde. Neyse arkadaşlar, ben çok konuştum. Bu arada sizlere bir şey de daha söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben en son attığım videoda sınav haftası ders çalışma vlog part 1'i atmıştım ve part 2'yi atacaktım. Ama ben part 2'yi atmadım. Büyük ihtimalle bu videoyu atacağım. Part 2'yi atmayacağım. Çünkü part 2 ben doğru düzgün çekemedim. Aslında part 2, part 1, part 2 olarak yapmayacaktım ama sonra part 1, part 2 olarak yapmaya karar verdim. Neyse, daha sonra part 2'de çok fazla bir şey çekemediğimi fark ettim. Çünkü biliyorsunuz ben annemin telefonuyla çekiyorum. Kendi tabletimden çekmiyorum genelde. Şu anda da <laughs> kendi tabletimden çekiyorum. Dediğim gibi her zaman alamıyorum telefonu. Ondan sonra sınavları çalışırken çok fazla çekemiyorum. Yani öbür gün sınav oluyor. Ben de ders çalışıyorum haliyle. O yüzden çok fazla bir şey çekememişim. Ve birleştirdiğimizde uzun bir video olmuyordur yani. Tam birleştirmedim ama birkaç tane İngilizce sınavına çalıştığım şeyler var. Özet çıkarmıştım. O özetleri de göstereyim hatta. Yani aynı videoda çektiğim şeyleri göstereyim. Ben bu şey şöyle özetler çıkarmıştım. İngilizce sınavı diyor mesela. Prefer to, an, any, some, a, an, some. Böyle özetler çıkarmıştım. Sonra da fen sınavı var. Fen sınavını zaten ben çalışırken dışarıdaydım. Dışarıda çalıştım fene biraz daha. O yüzden feni de çekemedim haliyle. Birkaç tane sınav daha vardı. Hatta bilişim falan vardı aynı gün İngilizceyle. Yok, İngilizceyle aynı gün değil ya. Seçmeli matematikle aynı gündü. Seçmeli matematikle ben hiç çalışmadım. Çünkü normal seçmeli, normal matematiğe çalışmıştım zaten. Konuları çok hakimdim. Bir de o zaman bilişim sınavı vardı. Daha çok bilişime çalışmıştım. Zaten bilişimden de seçmeli matematikten 100 aldım. Neyse, dediğim gibi o gün de çalışırken bir şey çekmedim. Kısacası bir şeyler çekemedim. Yine çok uzun oldu bu arada. Bu video kesin 30 dakika <laughs> falan olacak. Neyse. Dediğim gibi çok fazla bir şey çekemedim. Kusura bakmayın. Part 1'de kaldı. Ama olsun. Ben de sizlere çok fazla videosuz bırakmamak için ara tatilde bir video atmak istedim. Aslında çok fazla istiyordum çekmek ama yani dediğim gibi Çekemedim. Ders çalışırken çekmek gerçekten zor oluyor. Böyle güzel bir açımı ayarlayacağım, ders mi çalışacağım. Bir de video editlemesi çok uzun sürüyor. <laughs> Neyse, yine çok fazla konuştum. Video 5 dakika oldu. Az önce de 2 dakikalık çekmiştim. Oho, neyse. <laughs> O yüzden dediğim gibi çekmedim. Bugün dediğim artık çekeyim. Hem sabahlarım ders çalışırım, çekerim falan filan. Çok konuştum. Şimdi ben test çözmeye başlayacağım. <laughs> Yanıma da çikolata getirdim. Yani bu şekilde şimdi derse başlayacağım. Şöyle bu arada bizim ara tatilde matematik ödevimiz vardı. Bunu da önceki günler yaptım ara tatilde. Bizim hocalar neredeyse matematik dışında, neredeyse değil hatta matematik hocası dışında ödev yoktu diye düşünüyorum. Ödev vermedi hocalar. Sadece matematikten şöyle 40 soruluk bir test vardı. Bu da zaten yeni nesil değildi. Kısa kısa sorulardı. Onu öyle bitirmiş oldum. Bu zaten birkaç gün önceden bitti ama cevap anahtarını atmamış hoca. Okulda kontrol edecekmişiz. Birlikte çözecekmişiz. O yüzden bunu böyle kontrol etmedim. Böyle <laughs> sadece cevaplarıyla duruyor. Neyse. Şimdi ben test kitaplarıma bakıyorum. Hangi ders çözsem diye. Ben bir derse karar <laughs> verip geleceğim. Bu arada çok fazla konuşuyorum ama öbür videoda şey demiştim hatta sınav haftası vlogda. Ne diyecektim? <laughs> Kaynak tavsiyesi yapacaktım sizlere. Aldığım kaynakları gösterecektim. Part 2'de yapmayı düşünmüştüm ama Part 2'ye atmayınca iş kaldı. Büyük ihtimalle onu ayrı bir videoda yaparım. Bu video çok uzayacak çünkü aslında bu videoda yapmaya <laughs> karar vermiştim ama bu video çok uzayacak çünkü çok konuştum. Onu ayrı bir videoda yaparım. Neyse, o zaman ben hemen ders çalışmaya geçiyorum. Bu arada videoyu kapattıktan sonra aklıma söyleyecek bir sürü şey geliyor. <laughs> O yüzden çok fazla sıkıntı yaşıyorum. Bu arada ben masamın yerini değiştirdim. Benim masam şu taraftaydı. <laughs> Şimdi çok anlatamıyorum ama şu kapının yan tarafına aldık. Arkada kaldığı cam pencere. Neyse, bu değişiklik gerçekten çok güzel oldu. Çünkü ben sıkılmıştım. Çok sıkılmıştım. Ve ders çalışamıyordum. Gerçekten son birkaç gündür tatilin ilk gününden beri böyle herhalde. Daha yeni çevirdik yani masayı. Neyse. Gerçekten tatilin ilk gününden beri, masayı çevirdiğimizden beri gerçekten ders çalışma isteğim artmış <laughs> durumda. Gerçekten sıkılınca ders çalışamıyorum. Büyük ihtimalle bunu anladım. <laughs> Neyse. Son birkaç gündür bu düzenden çok memnunum. Neyse. Çok fazla neyse <laughs> diyorum.
Bu arada e-okul notlarım videosu da büyük ihtimalle gelir. Ama birkaç tane girilmeyen sınavım daha var. Hatta bir tane var galiba. O şekilde o da gelince büyük ihtimalle çekerim. Belki de birinci dönem sonunda çekerim. Hiçbir fikrim yok. Neyse artık ben ders çalışmaya geçiyorum. O şekilde. O zaman ders çalışmaya geçelim. Benim diğer sınavlarım çok güzel geçti. Notlarımı aldım. Ama fen sınavından gerçekten çok korkuyorum. Beklemediğim yerlerden yanlışlar yaptım. <laughs> 90 falan alacağım büyük ihtimalle. 91 falan. En iyi ihtimal 91. En kötü 81. O kadar ağladım. O kadar <laughs> üzüldüm ki. Gerçekten 81 alırsam çok kötü olur. Ortalamamı bayağı bir düşürecek. Neyse yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. İkinci yazılarda feni yükselteceğim. Biliyorsunuz geçen seneki e-okul notları videosunu izleyenler bilir. İzlemediyseniz de izleyebilirsiniz. Ben fenden 90 alıyordum sürekli geçen sene. 95, 90, 95, 90. Türkçeden de bir kere 91 almıştım. Dediğim gibi bu Türkçe ile fenim benim hiçbir <laughs> zaman 100 olmuyor. Bu sene de fenden çekiyorum. <laughs> Ya arkadaşlar geçen sene de böyleydi. Gerçekten fen dersini çok seviyorum, anlıyorum. Ama sınavda beklemediğim yerlerden yanlışlar yapıyorum. <laughs> Gerçekten bu büyük bir sıkıntı. Bunu halletmem gerekiyor. Neyse halledeceğiz. Halledeceğiz. İkinci yazılarda feni halledeceğiz. Bunu bakın size söz veriyorum. İkinci yazılarda fenden 100 alacağım. Söz. Sözüm söz. <laughs> O şekilde. O zaman ben hemen ders çalışmaya geçeyim. Konuşmam 10 dakika oldu. Ben bunu nasıl <laughs> annemin telefonuna göndereceğim <laughs> AirDrop'la. Çünkü uzun videolar gönderilmiyor. Bir kere bir tane uzun videom vardı. Onu göndermeyi denemiştim ablamın telefonuna. Gönderememiştim. Umarım bunu gönderebilirim. <laughs> Gönderemezsem çok kötü olur. Uzun süredir video atmıyorum zaten. Neyse en azından bir ara tatilde bir videomuz olsun. O zaman hemen ben test çözmeye geçiyorum. Ha, söylemeyi unutmuşum. Ben hemen şimdi test çözmeye geçmeyeceğim. Bu hani dedim ya 8 yanlışım çıktı diye. Bu sözel ve sayısalda çıkan yanlışlarımı video çözümünden Tonguç'un Tats'tan video çözümünü izleyeceğim. Anlamadığım, yapamadığım soruları. Bu benim geçen sene çok fazla hataya düştüğüm bir konuydu. Geçen sene testlerdeki yanlışlarımı genelde <laughs> üşendiğimden dolayı video çözümlerini izlemiyordum. Ama gerçekten bu çok büyük bir yanlış. Siz bunu yapmayın. Video çözümlerini izlediğiniz zaman gerçekten bir dahakine büyük bir ihtimalle onun doğrusunu eğer çok güzel bir şekilde anladıysanız bir dahaki denemede yanlış yapmazsınız. Ve böyle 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 netleriniz çok yükselecektir. Bu da benden size bir tavsiye. Video çözümü varsa çözdüğünüz testlerin, denemelerini mutlaka izleyin. İzlemeden bırakmayın. O soru kalmasın. Video çözümü yoksa öğretmenlerinize sorun. Gerçekten çünkü yapamadığımız sorular başarının anahtarı.
Yaptığımız sorular zaten demek ki bak bir test kitabında bir soru yapabiliyorsak bir mesela 7 soruluk bir test bir yanlışımız mı çıktı matematikte atıyorum. O 6 soru bize hiçbir şey katmaz. Çünkü zaten tamam doğru yapıyoruz. Demek ki bir denemede de çıksa doğru yapacağız. Ama o bir soru denemede çıksa belki yine yanlış yapacağız. Onun üstüne gitmemiz gerekiyor. O kitaptan bize katan şey yanlışlarımız, doğrularımız değil. Doğrularımız zaten doğru yapabiliyoruz. Tamam. Onlar da bize bir şeyler katıyor. Ama önemli olan yanlışlarımız, yanlışlarımızı anlayarak bize bir şey katıyor. Yanlışlarımızı anlarsak bize bir şey katıyor. Önemli olan yanlışlar yani. <laughs> Neyse. Yanlışlarınıza bu arada sakın şey olmayın. Ben bunu çok fazla üzülüyordum geçen sene. Çok yanlışım çıkıyordu. Çok üzülüyordum. Gerçekten üzülmek yerine gerçekten video çözümlerini izleyip ya da hocalarınıza sorup doğrusunu anlayıp yolunuza devam edin. Çünkü ya gerçekten üzülmenize hiç gerek yok. Tabii ki düşüşleriniz olacak. Ben geçen sene çok üzülüyordum şahsen. Yeni nesil soruları yapamadığımda. Üzülmeyin. Anlamaya çalışın yeter ki yanlışlarınızı. Daha sonra bir anda iPad saklama alanı dolu diye uyarı geldi ve videom yarıda kesildi. <laughs> Neyse, en son yanlışları anlamaktan bahsediyorum. Neden? Ay konuşamıyorum. <laughs> Yanlışları anlamaktan bahsediyordum. Dediğim gibi önemli olan yanlışlar, yanlışların üzerine gidin. Sakın üzülmeyin. <laughs> Çok konuştum. O zaman ben hemen yanlış yaptığım soruların video çözümünü izleyeyim. Şimdi ben denemede yapamadığım sorulara, yanlış yaptığım sorulara baktım. Hepsinin güzel bir şekilde çözümünü izledim ve anladım. Çok mutlu oldum. Şimdi de Türkçe çözmeye başlıyorum. Evet arkadaşlar, ben şu an 52 soru Türkçe çözdüm. Aslında kısa kısa sorular olduğu için çok çabuk bitiyor. Yani yeni nesil değil. Bu yüzden hızlı hızlı çözdüm. Genelde bu kitabı bu yüzden soru sayımı fazla yapmak istediğim günlerde çözüyorum. Çünkü kısa kısa sorular var ve bir oturuşta 50-100 soru çözebiliyorsunuz. <laughs> Yani o şekilde şimdi kontrol edeceğim. Testimi kontrol ettim. Yanlışlarımı işaretledim. İlk sonra da tiklerimi atıyorum şu anda.
Evet arkadaşlar, ben doğru ve yanlışlarımı işaretledim. 53 soruda toplam 5 yanlışım çıktı. Kolay dedikten sonra ben <laughs> 5 yanlışım çıktı ama anlamadım bazı yanlışlarımı. Hatta yani birkaç tanesini anlamadım. Ve bu kitabın video çözümü de yok büyük ihtimalle. Bu 6. sınıf Türkçe İşleyen Zeka. Eski basımlı bir kitap galiba. Bilmiyorum, o yüzden video çözümü yok galiba. Ben bunu geçen sene Türkçe dersinde bir derste böyle hikaye yazıyorduk. Hoca da en güzel yazana aralarından seçiyordu işte, biz hikayeler yazıyorduk kendimiz. Sonra en güzeline test kitabı veriyordu ve ben bunu kazanmıştım. Hatta geçen sene 5. sınıf test kitabı vardı. Zaten eski videolarımda görmüşsünüzdür. Nar test miydi? Nar test değildi de öyle bir şeydi. O kitabı ve bunu kazanmıştım. <laughs> Geçen sene diğerini çözdüm. Bu sene de 6. sınıf olanı çözüyorum. Geçen sene bunu çözememiştim 6. sınıf olduğu için. Ama çözebilirmişim aslında. Yani çok farklı konular yok. Ama şu anda işlemediğimiz konular var. Büyük ihtimalle eski basım olduğu için konular, ya bilmiyorum eski basım olup olmadığını da müfredat biraz değişik gibi. Neyse yani o şekilde 53 sorumu çözmüştük. Evet, 53 soru çözdüm. Şimdi başka bir derste devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu Netbil Yayınları'nın 6. sınıf periyot sosyal bilgiler testinin kitabından <laughs> test çözeceğim. Konuşamadım. Burada 10 sorum var. Pardon. <laughs> Şöyle göstereyim. Burada toplamda 10 sorum var. 10 soru sonra Yeni Yurt Anadolu'ya geçiyor. Biz tatilden önce Yeni Yurt Anadolu'ya biraz geçmiştik. Ama tam olarak konuyu işlemediğimiz için burayı çözemeyeceğim. O yüzden burada bir 10 sorum kalmış. Bu 10 soruyu çözeceğim. Daha sonra bakalım neler çözeceğiz. Bu arada saat şu an 1.30'a doğru geliyor.
Evet arkadaşlar, ben 10 soruluk testimi gördüğünüz gibi çözdüm. İki yanlışım çıktı. Bu şekilde şu anda hangi ders çözsem diye <laughs> düşünüyorum. Çözecek çok da bir şey kalmadı aslında. Birçok kitabımda geldiğimiz yere kadar çözdüm. Ama bilmiyorum. Saatte yaklaşık 2 oldu bu arada. Bu arada size bir şey göstereceğim. Bakar mısınız? Bu motivasyon sözlerini böyle masama yapıştırdım. Bu da Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda biz okulda böyle bir tören düzenlenmişti. Ben de şiir okumuştum. Bunu böyle yakama asmıştık. Onu da öyle asmak istedim buraya. <laughs> Çok tatlı duruyor bence. Böyle motivasyon sözleri var. Sizce nasıl olmuş? Yine büyük ihtimalle bu videonun yorumları kapalı olacak ama açık olan videolarım ve gönderilerim var. Onlara yazabilirsiniz. Sizce nasıl olmuş? O şekilde yani şu anda toplam soru sayım 132 oldu. Evet arkadaşlar, ben şu anda mola verdim ve molamda da cips yiyip YouTube'dan biraz video izleyeceğim. Büyük ihtimalle molamdan sonra da ders çalışmamı bitiririm ve uyurum. Bu arada saat 2 oldu. 2'ye kadar çalışmış olduk. Sabahlama denmez ama 2 de gayet geç bir saat ve 132 soru çözdüm. Bugün çok verimli ve çok güzel bir gün oldu. Siz de bugünüme şahit olmuş oldunuz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım konuşma kısımları çok sıkıcı olmamıştır. Sizleri çok seviyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. 6. sınıfta çok güzel ders çalışma vlogları gelmeye devam edecek. Takipte kalın. Ayrıca hepinize okulda, sınavlarınızda ve derslerinizde başarılar. Öptüm. Bay bay.